Özgür basın, demokrasinin temel taşlarından biridir. Basın özgürlüğünün kısıtlanması, insan haklarına ve demokratik hukuk devleti ilkelerine aykırıdır. Basını özgür olmayan bir ülkede demokrasiden söz edilemez. Bugün ülkemizdeki basın kuruluşlarının büyük bir bölümü iktidar partisinin propaganda aracına dönüştürülmüştür. Gazeteciler haberleri ve fikirleri nedeniyle hapsedilmektedir. Türkiye, 2020 Dünya Basın Özgürlüğü sıralamasında 180 ülke arasında 154. sıradadır. Bu, Türkiye adına büyük bir utançtır. Basının bağımsız, tarafsız ve korkusuz görev yapabilmesi için gereken şartları hep birlikte oluşturacağız. 3 Mayıs Dünya Basın Özgürlüğü Günü kutlu olsun. Özgür basının yaşadığı sorunların devası var.